Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de ikinci dereceden denklemlere başlıyoruz inşallah. İlk testimizden başlayalım. Gayet temel öğretici sorular yer alıyor testimizde. Şimdi arkadaşlar bize ne demiş soruda? Bir denklem vermiş. Bu denklemin ikinci dereceden bir denklem olduğunu söylüyor. Buna göre M N toplamını istemiş bizden. Şimdi bu denklemi öncelikle şuraya bir yazayım ben. M eksi üç, şu kalemi biraz açarsak, m eksi üç x küp artı iki x üzeri n eksi on altı artı dört x eksi üç eşitmiş sıfıra. Arkadaşlar bu denklemin ikinci dereceden bir denklem olduğunu söylüyor. O halde bu denklem ikinci dereceden bir denklemse x küplü bir ifade burada yer alabilir mi? Hayır arkadaşlar. O halde biz ne yapmamız lazım? Onun katsayısını sıfırlayıp götürmemiz lazım. M bize buradan ne gelir o zaman? M'imiz üç gelir arkadaşlar. M üç ise bu kısım ne olacak? Gidecek. Bize, bize geriye ne kalacak? iki x n eksi on altı artı dört x eksi üç eşitmiş neye? Sıfıra. Şimdi bu ifade ikinci dereceden olacak arkadaşlar. Bakın derecesi sıfır, derecesi bir. E, o, o halde bize ikinci dereceyi verecek ifade hangisi? X üzeri e, n eksi on altı değil mi? Buradan n eksi on altının da iki olduğunu bulurum. N demek ki neymiş? on sekizmiş arkadaşlar. Bizden m artı n'i istiyordu. Yani üç artı on sekizden cevabımız ne gelecek bize? yirmi bir, yani Ceyhan'da doğru şıkkı. İkinci sorumuzda da arkadaşlar altı x kare artı beş x eksi dört e, eşit sıfır denkleminin bir kökünü istiyor. Biz köke ait bir şey sorunca, çözüm kümesine ait bir şey sorunca ne yapıyorduk? Ya çarpanlara ayrılıyor mu, ayrılmıyor mu ona bakıyorduk. Çarpanlara ayrılıyorsa arkadaşlar çözümü oradan yapıyorduk. Çarpanlara ayrılmıyorsa diskriminant metoduna geçiyorduk. Konu anlatım kısmında bunlara değinmiştim. Şimdi ilk bakacağımız şey demek ki çarpanlara ayrılıp ayrılmadığı arkadaşlar. Bakalım çarpanlara ayrılıyor mu bu yapı? altı x kare artı beş x eksi dört eşitmiş sıfıra. üç x'e iki x desem arkadaşlar, artı dörde eksi bir desem. Bakın çapraz şekilde yazsak. Artı sekiz x eksi üç x ne oldu? Artı beş x'i verdi mi? Verdi. E düz çapraz şekilde elde ettiysem çarpandan nasıl ayırıyorduk? Düz şekilde.
üç x artı dörde iki x eksi bir sıfır. Çarpanlara ayrılmış hali buymuş arkadaşlar. Bize birinci kök ne gelecek? Yani burası sıfıra eşitse birinci kökümüz eksi dört bölü üç. Burası sıfıra eşitse arkadaşlar, yani x iki, oradan ne gelecek bize? bir bölü iki. Şıkta olan hangisi arkadaşlar? bir bölü iki. Yani cevabımız burada Adana şıkkıydı. Üçüncü sorumuz ne diyor burada bize? Aşağıda bir müzenin giriş ücretleri verilmiş. Öğrenci x T L arkadaşlar, tam bilet x artı on T L mi? Şimdi bu müzeyi yirmi yedi on iki bin iki tarihinde x artı on tanesi öğrenci olan toplam iki x artı on kişi mi ziyaret etmiş? Şimdi tam öğrenci bir de hepsi. Hepsi kaç kişi arkadaşlar? iki x artı on. Kaç tanesi öğrenciymiş? X artı on tanesi. E buraya kaç tane kaldı o zaman? X tane tam bilet satılmış. Şimdi şunu yazalım. Tam bilet x tane, öğrenci x artı on tane. Buradan gelen toplam ücret ne olacak arkadaşlar? X artı on tane x T L'lik bilet mi satılmış? X çarpı x artı on yani. Artı x tane de x artı on T L'lik bilet satılmış. Toplam satıştan gelen para neymiş? X kare artı otuz x artı iki yüzmüş arkadaşlar. Buna bağlı bize neyi soruyor? X'i mi soruyor? Şimdi şunları dağıtalım bakın. X kare artı on x buradan bakın. X kare artı on x de buradan arkadaşlar. iki x kare artı yirmi x geldi mi? Bu x kare artı otuz x artı iki yüze mi eşitmiş? Şimdi buradan sonra bildiğimiz denklemi bu tarafa çekip çözümleme işine bakacağız. X kare otuz x bu tarafa geçti arkadaşlar. Eksi on x eksi iki yüz eşitmiş neye? Sıfıra. Çarpanlar ayrılıyor mu? Ayrılıyor arkadaşlar. Eksi yirmiye artı on x'e x desek x eksi yirmiye x artı on sıfırmış. Birinci kökümüz yirmi, ikinci kökümüz eksi on. Ama bu ücret belirttiği için negatif bir sayı olamaz arkadaşlar. O yüzden olacak hangisiymiş? yirmi, yani Ceyhan şıkkıydı. Bu sorumuzda ne diyor? Denklemin bir kökü aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar. X kare ifadeyi yazalım. Artı a eksi bir x eksi a eşittir sıfır. Şimdi işin içine harf girince çarpanlara ayırma biraz korkutucu olabilir. Ee, burada arkadaşlar Az önceki yaptığımız gibi bakın. Ya da şurada yaptığımız gibi. Eşit sıfır dese. Bunun eksi sekiz artı beş çarpanı ne yapıyor? Toplanca burayı veriyor. Direkt x eksi sekize x artı beş diyoruz değil mi? E sadece sayı yerine neye gelmiş buradaki denklemde? Harf gelmiş. E biz şu harfin çarpanlarından şunu elde edebiliyor muyuz toplayınca, ona bakacağız. Buraya ben ne derim arkadaşlar? Eksi a'ya artı bir desem. Çarptığımızda eksi a'yı topladığımızda, pardon, şuradan işaretler şöyle olacak arkadaşlar. Artı a'ya eksi bir. Çarptığımızda eksi a'yı topladığımızda a eksi bir elde ediyor muyuz? Ediyoruz. E bunun çarpanları ne? X'e x. E demek ki bu ifade x artı a x eksi bir eşittir sıfır şeklinde çarpanlara ayrılabiliyormuş. E birinci kökümüz buradan eksi a. İkinci kökümüz buradan ne geliyor? bir. E şıkta yer alan hangisi? Denizli şıkkı eksi a arkadaşlar. Bize çözüm kümesi kaç elemanlıdır? Onu mu sormuş? Rasyonel denklemlerde arkadaşlar ne yapıyorduk? Ee, bunu da yine konuda bahsetmiştim. Paydanın kökünü çözüm kümesinden çıkartıyoruz. Tamam. Payın kökü sadece bizim için geçerliydi. Pay ve paydanın kökü ortak olan varsa onu da ne yapıyorduk? Çözümden çıkarıyorduk. Bakın çarpanlara ayıralım öncelikle. X kare eksi x eksi on ikiyi ben şöyle yazabilir miyim? X eksi dörde x artı üç bölü aşağıda iki kare farkı var arkadaşlar. X artı üçe x eksi üç eşitmiş neye? sıfıra. Normalde ne diyorduk biz? Rasyonel denklemler sıfıra eşitse pay sıfıra eşittir. Şöyle diyorduk. X eksi dört x artı üç eşittir sıfır diyorduk. Bu buradan ya dört, ikinci kökümüzde ya eksi üç geliyordu. Ama bakın eksi üçü ben yazdığımda hem payı sıfırlıyor hem paydayı sıfır bölü sıfır belirsizliği mi getiriyor? Demek ki payın köküyle paydanın kökü ortak olursa onu çözümden direkt çıkarıyorum arkadaşlar. Tamam. Onu çözümden direkt çıkarmak demek ne demek? Aslında şu demek. Şunla bunu ne yapıyoruz? Sadeleştiriyoruz. Geriye bize ne kalıyor? X eksi dört, x eksi üç sıfırsa x eksi dört sıfırdır. X buradan bize ne geliyor? dört geliyor arkadaşlar. Tamam. Sadeleştirdiğimizde biz aslında o kökü atmış oluyoruz. Geriye kalan köklerle yolumuza devam ediyoruz. Kümesi kaç elemanlıdır demiş. Demek ki bir elemanlıymış. Çözüm kümem sadece dörtten oluşuyor.
Buraya baktığımızda burada çözüm kümesini sormuş. Arkadaşlar burayı ben x parantezine alsam x kare eksi bir bura gelir. X kare eksi bir bura gelir. Şimdi çarpanlarına ayırsak şurayı x artı bire x eksi bir, x artı bire x eksi bir. Bakın x artı birler ne oldu? Sadeleşti. X eksi birler ne oldu? Sadeleşti. Bir ifade arkadaşlar neden sadeleşir? Kökü o denklemi sağladığı için. Tamam. Mesela x artı birler sadeleşti. Oradan köküm neye geldi? Eksi bir. X eksi birler sadeleşti. Oradan köküm neye geldi? Artı bir. Bakın kökü yerine yazsak. Şu yeşilleri alayım. bir yazsak sıfır. bir yazsak sıfır. Eksi bir yazsak sıfır. Eksi bir yazsak sıfır. Arkadaşlar sadeleşen ifade denklemi sağladığı için sadeleşiyordur. O yüzden çözüm kümesinde yer alır. Tamam. O halde çözüm kümem iki elemanlıymış burada da. Burada ne demiş? Bize bir çarpım tablosu vermiş. Buna göre A B C kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın A ile A'yı çarptığımda altı A artı yediyi elde ediyormuşum. Yani A kare eşitmiş altı A artı yediye. Buradan da A kare eksi altı A eksi yedi sıfır sonucuna ulaşırım. Sonra şurayı kontrol edelim. B ile B'yi çarpınca neyi elde ediyormuşum arkadaşlar? B artı altıyı. Yani B kare B artı altıya eşitmiş. Buradan da B kare eksi B eksi altı eşit sıfır gelir. Son olarak bir de A B çarpımı var. A ile B'yi çarpınca da C'yi elde ediyormuşuz. Bu A B neymiş arkadaşlar? Birer pozitif tam sayıymış. E çarpanlara ayırıp çözüm kümesine mi bakacağız? Arkadaşlar ilk burayı çarpanlara ayırsak A eksi yediye A artı bir eşittir sıfır gelecek. A bir buradan yedi, A iki buradan eksi bir geldi. Bize pozitif sayı dediği için arkadaşlar çözüme hangisini alıyorum? yediyi. Benzer şekilde burayı çarpanlara ayırsak B eksi üçe B artı iki eşit sıfır arkadaşlar. B bir buradan üç, B iki buradan eksi iki geldi. Pozitif olan aldığım için buradan da üçü mü aldık? Tamam. E, A'mız arkadaşlar yedi idi. B'miz de üçtü. E, C yedi çarpı üçten yirmi birde bu geldi. Bizden istenen şey A artı B artı C, yani yedi artı üç artı yirmi bir arkadaşlar. Oradan da cevabımız otuz bir, yani Denizli şıkkıydı.
Şimdi gene bir güzel çarpanlara ayırma sorusu. A, B, x kare. Şurayı ortak paranteze alsak bakın. Artı b kare eksi a kare x eksi A B eşitmiş sıfır arkadaşlar. Şimdi bakalım. A X B X buranın çarpanı mı? Artı B eksi A buranın çarpanı mı? Biz ortayı elde etmeye çalışıyoruz değil mi? B karenin eksi A kare mi getireceğim? Çapraz şekilde çarpsak B kare. Çapraz şekilde çarpsak eksi A kare. Ortayı elde ettik mi gençler? O halde nasıl çarpan alacakmışım ben bunları? Düz şekilde. A X artı B ile B X eksi A'yı çarptığımda ne geliyormuş? E sıfır. Sıfırsa gençler şuranın kökünde x bir ne gelecek bize? Eksi B bölü A gelecek. Buranın kökünden x iki ne gelecek bize? A bölü B gelecek. E çözüm kümem eksi B bölü A, A bölü B'den oluşuyor. Yani Edirne şıkkıydı buradaki çözüm kümemizde. Dokuzuncu sorumuz. İkinci dereceden denklemimiz mi var? Şunu yine yazalım. A eksi dört x küp artı iki a eksi yedi x kare artı b eksi bir x artı b artı bir eşitmiş sıfıra. Arkadaşlar bu denklem ikinci derecedense yine x küplü bir şey burada yer alabiliyor mu? Hayır. A yerine o zaman ne yazıyoruz biz direkt? dört yazıyoruz. Şimdi A'mız dörtmüş. Yerine yazdık. Bura gitti. dört yerine yazdık. sekizden yedi çıktı arkadaşlar. Ne geldi bize? X kare artı b eksi bir x artı b artı bir eşitmiş sıfıra. Şimdi A'yı bulduk. B'yi bulmamız lazım. Bize burada neyi vermiş arkadaşlar? Bir kökünün iki olduğunu söylüyor. Kökün görevi nedir? Götürüp yazdığınızda denklemi sağlayan değerlere biz kök diyoruz değil mi? O halde götürüp denklemde yerine yazalım bakın. X eşit iki için. ikinin karesi arkadaşlar dört. Buraya ikiyi yazarsak artı iki b eksi iki artı b artı bir eşit sıfır olacakmış demek. iki b, b de buradan üç b arkadaşlar. Buradan iki, bir de buradan üç mü geldi? Artı üç sıfırsa. B de demek ki neymiş arkadaşlar? Eksi birmiş. Bizden A artı B'yi istiyordu. Yani dört artı eksi birden cevabımız burada da üçtü arkadaşlar. dokuzun cevabı Ceyhan'mış demek ki.
Şimdi şurada bir güzel sorumuz var arkadaşlar. Ax kare artı bx artı c'nin ne olduğunu söylüyor? sıfır. Bir de bize şurada bir bağıntı vermiş. Bu sağlandığına göre diyor denklemin köklerinden biri hangisi olmak zorundadır demiş bakın. Şu b şurada niye duruyor? Onu bu tarafa alsak. dokuz a eksi üç b artı c eşitmiş neye? sıfıra. İkinci dereceden denklemin arkadaşlar genel yapısı şura değil mi? Bakın ax kare artı bx artı c. Yani bir ifade var. Bir de onun karesi var. Şimdi buraya baktığımızda burada üç var. Bir de onun neyi var? Karesi var. Burada x var. Burada x'in karesi var. Geriye kalan katsayılar aynı. A, B, C, A, B, C. Ben x'e demek ki eksi üçü bir defa vermek zorundayım arkadaşlar. Tamam. Şuradan şunları kaldırayım. Çünkü bak eksi üçü yazdığımızda dokuz a. Eksi üçü yazdığımızda eksi üç b. Zaten c'ler birbirini karşılıyor. Yapıdan çözüyoruz işi. Tamam. Demek ki eksi üç bunun kökü olmak zorundaymış sağlanması için. Şimdi buraya gelince. Boyutları on beş yirmi olan dikdörtgen şeklindeki fotoğraf çerçevesi içine çerçevenin kenarlarından eşit uzaklıkta olacak şekilde bir fotoğraf bırakılıyor. Yapıştırılan fotoğrafın alanı yüz yirmi altı santimetre e, kare olduğuna göre H'ı sormuş bize. Arkadaşlar şuraya yirmi, şuraya on beş diyelim. Şu bizim fotoğrafımızın çerçevesi olsun. Şimdi bakın. Şura on beş ise arkadaşlar H buradan gitti. H buradan gitti. on beş eksi iki H kaldı mı bize? Benzer mantık. Şura yirmi ise arkadaşlar H üstten gitti. H alttan gitti. yirmi eksi iki H oldu. Bura fotoğrafın olduğu alan. E bunun ne olduğunu söylemiş bize? yüz yirmi altı. E biz bu çarparsak bunları. on beş eksi iki H yirmi eksi iki H yüz yirmi altı mıdır? Şimdi buraya bakalım. Burada ilk şunu bir kullansak arkadaşlar. yüz yirmi altının çarpanlarına baksak. Bu nedir? altmış üç çarpı iki. üçü bu tarafa atsak yirmi bir çarpı altı. Ee, bir üçü bu tarafa atsak yedi çarpı on sekiz mi? Böyle kolaydan sağlatabilir miyiz? Şuradan yediyi elde edecek olsak arkadaşlar H'a dört vermem lazım. H'a dört verdiğimde sağlamıyor. yirmi biri elde edecek olsak Yok. Bunu mecbur herhalde şey yapacağız ya da kısaltamadım birden. Bakın dağıtalım. Buradan ne geldi bize? üç yüz. Buradan ne geldi bize? Eksi otuz h. Şuradan eksi kırk h. Buradan artı dört h kare eşitmiş yüz yirmi altıya. Şöyle çeksek bunu. Bakın dört h kare. Şuradan eksi yetmiş h. yüz yirmi altıyı bu tarafa atarsak arkadaşlar yüz yetmiş dört eşittir sıfır geldi mi? iki ile sadeleştirelim. iki h kare eksi otuz beş e, artı seksen yedi eşittir sıfır mı? iki h'a h desek seksen yedi e, yirmi dokuz çarpı üç mü? Biz buradan eksi otuz beşe ulaşmak istiyoruz değil mi? Eksi versek eksi versek arkadaşlar. Çarpsak eksi altı, çarptık eksi yirmi dokuz, eksi otuz beş geldi mi? Demek ki düz şekilde de çarpanı alacağız. iki h eksi yirmi dokuz, h eksi üç eşitmiş sıfıra. H buradan arkadaşlar ya yirmi dokuz bölü iki, H buradan neymiş ya da üç. Bize şıkta olan hangisi arkadaşlar? üç değil mi? yirmi dokuz bölü iki yer almadığı için cevabımız Ceyhan. on ikinci sorumuz. Bize diyor ki bir futbol topunun t saniye sonunda yerden yüksekliğini metre cinsinden veren fonksiyon neymiş? Ft eksi t kare artı otuz t şeklindeymiş. Buna göre bu topun yerden yüksekliği en erken kaçıncı saniyede iki yüz metre olur diyor. Yani eksi t kare artı otuz t'nin yüksekliği veriyor değil mi bu bize? Ne olmasını istiyor? iki yüz. Şunları şu tarafa yollasak. T kare eksi otuz t artı iki yüz eşitmiş ne arkadaşlar? Sıfıra. Eksi yirmiye eksi on, t'ye t desek arkadaşlar ortayı elde ettik mi? Eksi otuzu toplayınca elde edebiliyoruz. Demek ki t eksi yirmi, t eksi on çarpımı sıfıra eşitmiş. T bir buradan yirmi, T iki buradan on geldi. Bize neyi soruyordu? En erken kaçıncı saniyede? Demek ki bu bir onuncu saniyede iki yüze ulaşıyor. Top zaten parabolik hareket çiziyor değil mi? Bir onuncu saniyede, bir de yirminci saniyede arkadaşlar. Demek ki nereye uzanıyormuş bu top? iki yüz metre yüksekliğe, iki yüz santim mi? Metre mi? Nasıl bir topsa iki yüz metre yukarı çıkmış. Anlaştık mı? En erkenini sorduğu için biz onu alıyoruz arkadaşlar.
Bu denkleme bakalım. X kare eksi altı x artı bir denkleminin kökleri A, B olduğuna göre aşağıda bir çarpım vermiş, onu istiyor. Arkadaşlar bakın, bu soru tipi çok öğretici, güzel bir soru tipi. Biz ne dedik? Kökün görevi denklemi sağlamak dedik değil mi? E bundan kökü A ise götürür burada yerine yazarsam A kare eksi altı A artı birin ne olduğunu biliyorum ben? sıfır. E B de bunun kökü ise benzer şekilde B kare eksi altı B artı bir o da neye eşitmiş? sıfır arkadaşlar. Şimdi bakın şunları çarpsak A'lı kısımları. Ne gelecek oradan bize? A kare eksi altı A artı beş gelecek arkadaşlar. B'li kısımları çarpsak B kare eksi altı B eksi yedi mi geliyor? Bakın burada şu yapı önemli arkadaşlar. Kırmızıyla yapayım. Bakın şura, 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 şura. Ana denklemdeki yapıyı elde ettim değil mi? X kare eksi altı x'ti. A kare eksi altı a, B kare eksi altı b'leri elde ettim. Bana sorduğu yerde de a kare eksi altı a, b kare eksi altı b geçiyor. E demek ki şunları karşı... Lan. Şu birleri karşıya atarsak a kare eksi altı a eksi birmiş. Benzer şekilde b kare eksi b de eksi birmiş. E şurası o halde ne geldi bize? Eksi bir. Şurası ne geldi bize? Eksi bir. Toplarsak arkadaşlar dört çarpı toplarsak eksi sekiz. Oradan da bize cevabımız ne geliyor? Eksi otuz iki geliyor arkadaşlar. Kökün görevi denklemi sağlamaktır. Onu unutmayın hiçbir zaman. Mutlak denklem. Burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir artılı bir eksili çıkartıyoruz değil mi? Kritik noktaya bağlı olarak. X büyük x büyük eksi altı olsun. O halde mutlağın içi ne olacak? Pozitif olacak. Olduğu gibi çıkacak yani. Ama dışarıda eksi olduğu için eksi x eksi altı olacak. Sonra arkadaşlar x küçük eksi altı için seçeceğim. O halde mutlak ne olacak? İçi negatif olduğu için başına eksi alıp çıkacak. Bir eksi de burada var. X kare artı x altı artı eşit sıfır olacak. Bakalım çarpanlarına ayrılıyor mu? X eksi üçe x artı iki sıfır arkadaşlar. Birinci kökümüz buradan üç, ikinci kökümüz buradan eksi iki geliyor. Şuraya gelince çarpanlar ayrılıyor mu? Yok. O zaman neye bakacağız? Diskriminant B kare eksi dört A C'ye. Arkadaşlar B kare bir olduğu için karesi bir, eksi dört A dediğimiz bir, C dediğimiz altı. Buradan kolayca görünebildiği gibi delta sıfırdan küçük. Sıfırdan küçükse buradan bir kök var mı? Hayır. Bu kısmı o zaman ne yaptık? Eledik. Bizim kökümüz üçe eksi iki, yani Ceyhan şıkkıydı. Sonuncu sorumuz arkadaşlar biraz enteresan bir soru. Şimdi bilgisayar ekranı nasıl ölçülüyormuş? Bura A, bura B iken kök içinde kareleri toplamı bize neyi veriyormuş? Ekran, işte kaç ekransa onu bulurken böyle yapıyormuşuz biz. Tamam. Bu herhalde inç hesabı mı böyle oluyordu? Her neyse. Şimdi bize demiş ki boyu x olan, yani şurayı x kabul edelim. Eni x artı yirmi sekiz olan bir televizyon altmış sekiz ekran olduğuna göre. Yani şurada demek ki neymiş? altmış sekiz. Bana diyor ki adam kök içinde x kare artı x artı yirmi sekizin karesi altmış sekizmiş. Kökten kurtulmanın yolu karesini almak. X kare artı, arkadaşlar şurayı da açalım bakın. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesiyle hiç uğraşmayın. yirmi sekiz çarpı yirmi sekiz dedik. Burası da altmış sekiz çarpı altmış sekiz oldu. Ya da kısadan şöyle yazalım arkadaşlar. Hiç altmış sekizin yirmi sekizin karesiyle hiç uğraşmıyoruz bakın. yirmi sekizin karesi altmış sekizin karesi. Şurada ne geldi bize? iki x kare artı elli altı x artı yirmi sekizin karesi eksi altmış sekizin karesi sıfır mıymış? Tamam. Şimdi şu iki kare farkından yirmi sekiz artı altmış sekiz yirmi sekiz artı eksi altmış sekiz der miyim? Burası arkadaşlar kırk. Burası doksan altı değil mi? Şurayı bir daha düzenleyelim o zaman. iki x kare artı elli altı x. Burası arkadaşlar demek ki neymiş? Şura eksi kırk olacaktı. Eksi kırk çarpı doksan altıymış aslında sıfıra eşitmiş. Şimdi burada bir ikileri yok etsek. X kare artı yirmi sekiz x eksi yirmi çarpı doksan altı eşittir sıfır. Arkadaşlar ben ne arıyordum? Şuranın çarpanında toplayınca burayı elde edeceğim bir şey arıyordum değil mi? yirmi ile doksan altıyı toplayınca yirmi sekiz elde edebiliyor muyum? Hayır. Demek ki farklı çarpanlarla benim oynamam lazım. X kare artı yirmi sekiz x. Bakın. Şurayı bir sileyim.
yirmi çarpı doksan altı ne demek? Şuradan şuraya bir üç çarpanı atsak altmışa otuz iki olur. yirmi sekize ulaşırım değil mi? Burada eksi var ya. Şöyle yapsak. Aynı zamanda o altmış çarpı otuz ikiye eşitmiş. X'e x artı altmışa eksi otuz iki desem arkadaşlar bakın çarpınca şurayı toplayınca burayı verdi mi? Verdi. Şu sıfıra eşitmiş. Şurayı yine silelim. Bu demek ki x artı altmış ile x eksi otuz iki çarpanı sıfıra eşitmiş. x bir buradan eksi altmış geliyor arkadaşlar. x iki buradan otuz iki geliyor. Uzunluk pozitif olacağı için biz otuz ikiyi alacağız. Tamam. Şurayı bir silelim. Bizden neyi istiyor bu adam? Şimdi burada bir dik üçgenimiz var değil mi? Şöyle yapalım. Şimdi bir dik üçgenimiz var. Şimdi x'i kökü bulduk otuz ikiymiş. Bize boyu x artı yirmi sekiz olan eni x artı kırk sekiz olan ekranı istiyor. Arkadaşlar x'imiz neydi? otuz iki idi. Yani bura ne geldi? altmış geldi. otuz iki idi. Bura ne geldi? seksen geldi. Yani bakın altı, sekiz, on üçgeni geldi değil mi? Burada demek ki ne olmak zorunda? yüz olmak zorunda. A kare artı B kare kök içinde altmışın karesi yani. Artı seksenin karesi yüz geliyor arkadaşlar. Tamam. Cevabımız burada neydi? Ceyhan şıkkıydı. İlk testimiz böyle. Bence basit, temel düzeyde ama güzel öğretici sorular vardı. Kökün görevi denklemi sağlamak. Bunu unutmayın arkadaşlar.